Şimdi Kazakistan'a gideceğiz değerli izleyenler. Kazakistan'da Türk dizileri büyük rağbet görüyor. Diziler sayesinde Türkçe'ye ve Türk kültürüne ilgi artıyor. Dizilerin çekildiği mekanlarsa tatil rotası olarak seçiliyor.
Türk dizileri Kazakistan'da en çok rağbet gören yabancı yapımlardan.
Şu anda ailecek akşam yemek sofra başında izlemekte olduğumuz dizi TRT yapımı Kudüs'ün Fatihi dizisi yeni başladı ama şimdiden herkes ailecek olarak çok beğeniyoruz.
Türk dizilerinde işlenen güçlü aile bağları, tarih, kültürel unsurlar ve mekanlar izleyicilerin dikkatini çekiyor.
Көреміз ғой ана бір нелерін.
Yıllardır Türk dizilerini zevkle izliyoruz. Yerel kanallarımızda Kazakça çeviriyle veriliyor. İstediğimiz zaman internetten altyazıyla izleyebiliyoruz.
Kazakistan televizyon kanallarında Kazakça ve Rusça çeviriyle gösterilen diziler yüksek reyting ve beğeni topluyor.